Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün sizinle D Y K kursları başvurusunu göstereceğiz. Ee, öğrenci arkadaşlarımız buna nasıl başvuracaklar? Ee, başvuru tarihleri de yirmi üç Eylül'e kadar uzatıldı. Öncelikle arkadaşlar e kurs meb nokta gov nokta tr adresine giriyorsunuz. Ben girdim şu anda e kurs meb nokta gov nokta tr adresindeyim. Yeşil bölümde başvuru kısmı var ya da yeşil bölüme bastım, başvuru kısmı, öğrenci başvurusuna tıklıyorum. Burada durumunuza hangisi uygunsa o şekilde gireceksiniz. Biz e-okul öğrenci başvurusuna tıklıyoruz. Evet, tıkladık. Şimdi bu güvenlikten falan bahsediyor. Güvenlik, buraları doldurmanız lazım. Ben şimdi dolduruyorum. Buraları da e, kapatıyoruz ki e, göremeyeceksiniz tabii ki bizim kendi T C'mizi. Evet. Şimdi bu sayfayı gördük. Bakın burada solda öğrenci işlemleri diyor. Öğrenci işlemlerine tıklıyoruz. Tekrar yeni bir sayfa açıyor. Aynı şekilde öğrenci işlemlerinin yanında bir ok var. Ona tıkladığımız zaman altta kurs başvuru işlemleri var. Kurs başvuru işlemlerine tıkladım. Biz daha önce kızımın e, başvurusunu yapmıştık. Kurs tipi, ili, ilçesi, okulunu seçiyorsunuz. Aşağıda hangi dersler var? beş tane ders seçebiliyorsunuz. Derslerinizi ve öğretmenlerinizi seçiyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Kaydetme kısmı önemli. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sonra tekrar bu sayfaya girip e, kaydedip kaydetmediğinizi anlayabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın.